Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а?
Bugün sizlerle Minecraft Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
А?
Hatırlarsanız en sonki bölümde Enderman Farm'ı yapmıştık.
А?
Çok iyi bir farm olmuştu. Verimli. Ben yine gidip oradan bir on beş seviye oldum. Bu bölümde sizlerle çok güzel bir şeyler yapacağız. Ben Enderman Farm'ına Nether'dan gidiş yaptım. Çok güzel oldu böyle. Nether'dan Enderman Farm'ına hemen gidebiliriz. End portalına hızlı bir gidiş yaptım. Çünkü gerçekten dışarıdan falan gidiyorduk. Böyle çok tehlikeli ve uzun bir yolculuk oldu. Zaten altın kıyafet kalmış, böyle Nether'a geçiyorum diye giydim. Ruh kumu falan da lazım olacak. Bizim bota var ya arkadaşlar, bakın bizim yumuşak düşüş dört var. Bizim bota e, ben şey piglinlerle alışveriş yapa yapa ruh hızı üçü düşürdüm. Dehşet bir şey var ya, bakın. Ruh kumlarını da aldık zaten. Nether'dan yani End'e gitmek o kadar hızlı olacak ki bunu çok hızlandıracağız, böyle değil dehşet hızlandıracağız. Ee, bayağı bir ma şey maden diyordum ya, yanlış söylüyordum. Heh, Nether'a yol çektim ya, Nether'dan End'e yol çektim. Kazmam o yüzden kırılmak üzere. Ee, kazmada da tamir olsa aslında End'de onu da tamir ederdik ama kazmada tamir yok. Edelim kazmayı tamir. Aynen, edelim kazmayı tamir. Aslında e, on altı X P olmamız gerekiyor ruh hızını basmak için. Ama X P'lerimiz gitti. Sıkıntı yok ya. Vallahi sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde End'e gidebiliyoruz. Bu olay gerçekten çok güzel oldu. Yani bakın hemen şu tarafa gireyim. Nerede? Heh. Bakın buradan burayı hatırlarsanız zaten buradan böyle yukarı çıkıyorsunuz. Zaten öyle dümdüz abi. Hiç sıkıntı yok yani. Buradan böyle End'e doğru gidiyorsunuz işte. Bayağı iyi oldu. Bir de şey, heh, ruh hızı büyüsünü bastığımız zaman şu kısmı full ruh kumundan yapacağız. Oraya, e, şeye doğru giden, end portalına doğru giden yolu full ruh, ruh kumundan yapacağız ve bu sayede, bu sayede jet gibi gidebileceğiz yani End'e. Bakın şimdi buradan da hemen portala giriyorum. End'e gidiyor zaten. End'in oradaki portala gi-, denk geliyor. Bayağı iyi oldu yani. Çok güzel oldu. Şimdi gidelim. Bakın hemen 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 gördünüz mü? Bakın hemen end portalının buraya geliyor. Yani bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Hemen en, en şeye gidelim abi. Bizim Enderman farmımıza. Yani, e, ben orada X P kastım bayağı bir. Çok güzel oldu. E, o yüzden incilerimiz de biraz arttı. Bayağı iyi. Gidelim şimdi abi. Enderman farmını. E, bu kısmı kesmeyeceğim arkadaşlar. Zaten çok yakın. Bakın az sonra zaten görünecek. Gördünüz mü yani? Bu kadar basit. yüz blok çekmesi uzun sürüyor oraya kadar ama yüz blok yürümesi daha çok hızlı sürüyor. Yani bayağı güzel bir Enderman farmı.
Oldu yani. Şimdi buraya geldik, tamam. Enderman'lerin gelmesi bekliyoruz. Ben biraz toplu toplanıyorlar, ondan sonra vuruyorum. Ee, daha güzel oluyor. Kesinlikle daha çok etkisi oluyor. Bakın şimdi az sonra zaten düşecektir elbet. Yani hemen düştü gördüğünüz gibi. Böyle böyle ben birikmesi bekliyorum. Ee, iyice biriktiği zaman hepsine toplu vuruyorum ki bir anda çok fazla X P kasayım. Bakın on bir seviyeyim. Bakalım kaç, on iki, on iki kesin oluruz da on üç olmaya ihtimalimiz yok yani. Bayağı bir biriksin diye bekledim ama bu kadar düştü. Daha düşer mi bilmiyorum. Bakın bekleyelim abi. Düş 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 düş. Niye düşmüyor? Hadi ya abi. Videoya geldik hiç düşmüyor. Video dışında o kadar çok düşmüştü ki. Görmediniz şimdi. Neyse. Gördüğünüz gibi hemen düşüyor böyle. Çok güzel bir farm. Bunları öldürsek zaten on iki seviye oluruz diye düşünüyorum. Aynen öyle, on iki seviye oluruz. Şöyle öldürelim. Böyle öldürüyorsunuz yani, çok güzel. Mis gibi bir Enderman farm. Bak on iki seviye olduk. Gördünüz mü? on iki seviye olduk işte. on ikiyi bayağı bir geçtik de. Ama on üç olamadık. Hadi on üç. Zaten on altı olmamız gerekiyor ruh hızını basmak için. Arkadaş incimize bakar mısınız? Kaç sene ne kadar çok inci. Ha, inci sıkıntımız yok. Vallahi yok. Çok güzel oldu bu farmda. Az sonra birkaç tane daha düşsün, on üç seviye oluruz. Ben burayı keseceğim arkadaşlar. on beş seviye ol, ay on beş diyorum. on altı seviye olup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar on altı seviye oldu. Arkadaşlar, arkadaşlar on altı seviye oldum. Ee, gördüğünüz gibi at, oha. Bakın şu köşeye geçtiğinizde vuramıyordur ama köşenin dışında olursanız kesin vuruyorlar yani. Hatta on yedi olduk. Neyse abi daha yeter yani. Yani Bursa'da çok zaten bir şey olmaz. Ne kasıldık lan? on sekiz olacağız artık, düşmeyin ha. Oha. O kadar çok düştüler ki. Bakın inciye bak, inciye. Vallahi inci zenginliği ha. on yedi seviye, hatta on sekiz olacağız ha. Bir tane öldürsek var ya, on sekiz olup böyle mi gitsek? Aynen, bir tane düşse bari on sekiz olup öyle gidelim. Hadi lan düş. İlginç düş ha. Oha abi, bir tane dedim kaç tane düştü ya. Efsane bir farm gerçekten. on sekiz olduk. Tamam on dokuz olabiliriz ama gerek yok artık, yeter, buradan gidelim ya. Efsane bir farm zaten. Portal çekmek için şimdi gideceğiniz yerin konumunu bilmeniz gerekiyor. Mesela ben ne end, end portalının oraya gidecektim. Oranın konumunu aldım. Sonra oranın konumunu alıp sekize bölüyorsunuz. Sonra çıkan bir sonuç çıkacak. Onu da şey yapıyorsunuz. E bakın burada X, Y, Z var ya böyle. Hepsini sekize bölüp ondan sonra Nether portalına giriyorsunuz ve çıktığınız yerden o böldüğünüz, sekize böldüğünüz çıkan sonucun olduğu yere gidiyorsunuz. Oraya da bir portal kuruyorsunuz ve bitiyor abi. O şeye çıkıyor zaten, sizin gitmek istediğiniz yere çıkıyor. Bu kadar basit. Yani ben end portalının oraya gittim. Portalı kurmak istediğim yerde durdum. Oranın şeyini aldım, koordinatını. Sonra sekize böldüm. Bu portaldan da bildiğim bizim portaldan geçip o sekize böldüğüm yere gidip oraya portalı kurdum. Ve direkt oraya gidiyor yani. Çok basit bir taktik. Bayağı iyi. Şimdi biz ne yapıyorduk? Yani ruh hızını basacağız. Aynen, ruh hızını basacağız. Hemen basalım ayakkabımıza. Dur, ayakkabıyı çıkar. Ruh hızını kesin üç bir de abi. üç ya. Ne kadar güzel. üç. Bakın hemen basıyoruz. Ve deli dehşet bir hıza sahip olacağız artık. Ee, dur şu kısma geliyoruz. Aynen buradan böyle kazacağım. Buraya kadar kırdık, tamam. Bu kadar şeyden bir stack artı elli iki tane çıktığına göre aynı yerleri kırdık. Bunlar yetecektir diye düşünüyorum. Bu kadar ruh kumu. Aynen kesin yetecektir yani. Şöyle döşemeye başlayalım. Ay bir tane fazla. Bakın ne kadar hızlı, görüyor musunuz? Bak şimdi. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama bak şimdi şu hıza bak bak. Gördün mü? Çok hızlı, dehşet hızlı yani. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın şu kısma geldik mi aşırı hızlı bir şekilde ende gidebileceğiz. Bakın abi. Böyle. Bakın ne kadar hızlı. Oo, bildiğin jet gibi gidiyor bakın. Diğer yola bak. Yani şu hıza bak abi. Hiçbir şey değilmiş bu hız harbiden. Şu hıza geliyor. Ee, bunlar da burada spawn olabiliyormuş. Hemen öldürdük. Şu taraftan gidiyoruz. Sonra böyle aşırı hızlı gerçekten. Çok güzel oldu. Bayağı hızlı bir ende gidiş yolumuz oldu. Çok güzel abi. Yani tüm altınları piglinlere verdim. Bence iyi oldu ya. Vallahi tüm altınları piglinlere vermemiz iyi oldu. Başka işe yaradığını ben düşünmüyorum şahsen ya. Gerçekten. Bak şeyi de göstermek istiyorum size bak. Ruhlar çıkıyor ya. Şuradan girelim abi. Arkadan görünüşümüzü açalım. Hemen yüklensin. Video diyoruz. Ha, şuradaydı hemen dur. Heh, buna bakıyoruz arkadaşlar. Bakın eğileyim. Şöyle bak arkamdan nasıl neler çıkıyor bak. Görüyor musunuz? Ruh işareti gibi böyle. Böyle de çıkıyor işte bu. Değişik bir şey. Böyle de çıkabiliyor. Bak ne kadar hızlı oldum bir de böyle göstereyim. Şuna bak abi ne kadar hızlı. Gerçekten çok hızlı. El dehşet hızlı, güzel bir şey yani. Böyle de gayet güzel bir şey. Artık eve evden ende yani Enderman farmımıza aşırı hızlı gidebiliriz. Çok güzel oldu. Bayağı hızlı oldu yani.
Hemen gidelim abi. Ha, bu da zaten efsane bir bot oldu yani. Çok güzel oldu. Yumuşak düşüş şey de iyi oldu. Zaten ruh kumundan bol bir şeyimiz yok vallahi. Ya bak bir tane bulmuştum antik kalıntıdan yine video dışında. Pişirdim ona, bakın böyle netherite hurdası oluyor. Ee, buradaki fırında pişirdim zaten bir tane abi yani. Pişir gitsin yani. Gerçekten. Efsane bir şey. Burada dikenler girdap var. Mızrak bulursak girdap ikiyi kesinlikle basacağız. Mızrak daha hiç alıp ad- söyleyemiyorum ya vallahi. Aramaya gitmedik. Bu delip geçme büyüsü buna basılıyor muydu? Cık, basılmıyor abi. Bu şeydi galiba. Neydi onun adı ya? Şey büyüsü. Arbalet, heh, arbalet. Hiç unuttum vallahi. Şu şeyimize de bakıp vid- bakalım bakayım şuna. Hala kafasına sakız çiğniyor mu? Çiğniyor harbiden, şuna bak ya. Neyse. Şuraya da çıkalım arkadaşlar. Efsane bir video oldu bence. Yine güzel bir video. Zaten gece de oluyor. Aynen gece de oluyor. Güneşi göremedim burada. Gece mi oluyor sabah mı? Ne haber reis? Yanıyorsun ha? Yanıyorsun Fuat abi gel. Gel son dokunuşu ben yapayım gel. Herif korktu vallahi. Öldü galiba. Aynen ölmüş. Atımızda da uçup mu bitirsek videoyu? Ay yanlışlıkla vurdum abi. Kaçmaya çalışma gözünü seveyim. Heh. Ay! Ya abi evim gitti. Evim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.